nokta com'un sunduğu ikiden dörde Hayat devam ediyor.
Biz devam ediyoruz değerli izleyiciler. Sizlerde sorularınız varsa sıfır iki yüz on iki sekiz yüz seksen altı yirmi otuz beşi arayınız diyoruz ve hemen hocama tekrar dönüyorum. Ee, hocam şimdi dedik ki zorlamayla e, birlikte öksürükle e, başta bir zonklama oluyor bazı insanlarda. Bunun seyri e, eğer kusmayla devam ederse dedik beyin kanamalarında. Başka ne görülüyor beyin kanamasında belirti olarak?
Bilinç, bilinçte kayıp, bilinç şuur kayboluyor. Kol ve bacakta, ekstremitelerde güç kayboluyor. Felç dediğimiz, evet.
Uyuşma.
Kol ve bacakta uyuşmalar oluyor. Yüz felci oluyor beraberinde. İşte idrar ve büyük abdest fonksiyonlarında kayıplar ortaya çıkıyor. Epilepsi olabilir, sara nöbetleri olabilir.
Hı hı.
Nöbet geçirir.
Hı hı.
Bunlar beynin fonksiyonları. Bir de beyincik, e, beyincik kanamaları var. Onlar daha çok denge bozukluğu, bilinç kaybı yapmadan dengesizlikle, denge kaybıyla doktora başvurabilir.
Hı.
Beyin, beyincik kanamaları daha çok denge, koordinasyon gibi bazı e, ince hareketlerin kaybolması şeklinde e, kol ve bacaklarda şeyler ortaya çıkarabilir. Biz beyin kanamalarının hastaların teşhisi e, son derece kolay.
Evet.
E, bugün teknolojiler, bilgisayarlı tomografi e, ve beyin M R cihazlarında kolaylıkla böyle bir hastanın beyinde kanama var mı yok mu bunu görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kanamanın miktarını, ne zaman kanadığını, örneğin yaşlılarda bir beyin kanaması şekli var. Bu e, damar hastalığı değil de hafif bir e, travma deriz. Yüks- hafif bir travma.
Hı.
İleri yaştaki e, bireylerde başını hafif bir yere vurduğu zaman e, beyin zarları arasında bir kanama oluyor.
Hı.
O aslında bu şimdi biraz önceki anlattığım kanamalardan biraz daha farklı.
Hı.
Pek baş ağrısı yapmaz. Daha çok e, unutkanlık, hafıza kayıpları, kol ve bacakta böyle bazen sendeleme, dengesizlik, yürüme bozukluğu gibi şikayetler yapabilir.
Hı. Hı hı.
Ona da beyin zarları arasında bir kanama diyoruz. İleri yaşlarda gördüğümüz hafif bir e, travma sonrası karşılaştığımız beyin kanamaları.
Evet.
Bunları biz e, bugün her hastanede e, cihazlar, bu bilgisayarlı tomografi ve cihazlarıyla kolaylıkla teşhisini koyabiliyoruz.
Hı hı.
Ve Bu cihazlara bakaraktan kanamanın tipine göre, kanamanın şekline göre hangi bir kanama olduğunu, yüksek tansiyon kanaması, beyin damar hastalıkları kanaması e, veya işte biraz önce anlattığım yaşlılarda yüksek hafif bir travma sonrası beyin zarlarındaki kanama veya bir kan hastalıkları olabilir.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Vücuttaki e, kan elemanlarının, kansızlık dediğimiz kan elemanlarının e, bozulmasına bağlı olan bir e, kanama vardır. Veya başka bölüm kardiyolog, özellikle kardiyoloji e, doktorlarının yazmış olduğu kan cıvıtıcı, kan sulandırıcı ilaçlar.
Hı hı hı.
Bunlar da bir kanamayla hastanelere gelebilir.
Evet.
Yani kullanılan bir kan sulandırıcı ilaç çok yüksek dozda kontrolsüz bir şekilde alınıyor ise bu da bir beyin kanaması yapar.
Hı. Evet.
Yani bütün bunları e, sorgulayaraktan hekim kanamanın nereden kaynaklandığını, başka bir damar filmi çekilecek mi, e, tıbbi tedaviye mi alacak bu hastayı yoksa e, ameliyata mı alacak, bu tetkikler sonrası karar verebilir.
Karar verir diyoruz. Şimdi hocam e, beyin kanamasında bir de riskli kişiler var.
Hı hı.
Kimler bunlar?
Güzel. Beyin kanamasına risk faktörleri nelerdir dediğimiz zaman bir, yüksek tansiyon, hipertansiyon.
Hı.
İki, şişmanlık, obezite.
Obezite.
Üç, e, sigara ve alkol tüketimi.
Hı.
Dört, oral kontraseptif ilaç kullanımı.
Evet.
E, beş, e, ilaç, kan sulandırıcı ilaçlar kullanımı.
Hı.
Bunlar, bu beş tane nedeni bir sorgularız.
Hı hı.
E, bunlardan uzak durmasını, mümkün olduğu kadar e, doktor kontrolünde yapılmasını öneririz. Örneğin bir hipertansiyon, mutlaka bir kardiyoloji uzmanı tarafından tansiyonun kontrol edilmesi gerekiyor.
Evet. Hı hı. Evet. Evet hocam.
Obezite dediniz. Obeziteyi mümkün olduğu kadar kiloyu azaltmayı öneririz.
Evet. Diğerlerini de konuşacağız. Hemen telefonumuz var. Alalım İstanbul'dan Nevres Karaman hattımızda. Merhabalar.
Merhaba, hayırlı yayınlar.
Sağ olunuz Nevrez Bey. Buyurun.
Ee, ben elli iki yaşındayım.
Evet.
Devamlı e, ayda bir başım ağrıyor.
Evet. Nevrez Bey.
E, bu baş ağrısı e, vurduğu sıra e, şöyle e, iki tane gripin alıyorum. iki saat, üç saat uyumadıktan sonra geçmiyor. Acaba sebebi nedir?
Peki.
Evet.
Başka bir şikayetiniz yok değil mi efendim?
E,
Başka bir şikayetiniz var mı bundan başka?
Evet, bir de şu, doktora gittiğim sıra gittiğim sıra şöyle bir şey oluyor. Ee, e, ağrı kesici vuruyorlar veya bir e, serum veriyorlar, gönderiyorlar. Bir türlü tansiyonum da normal oluyor. Bir türlü çözüm bulamadım. Şu anda e, otuz senedir bu hastalığımla mücadele ediyorum. Doktora da gittiysem de bir sonuç alamadım.
Peki. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Şimdi otuz yıldır baş ağrısı.
Evet hocam, hattımızda şu anda Nevrez Bey.
otuz yıldır baş ağrısı. Bu bizim incelediğimiz
İnan bazen öyle bir an geliyor ki yani insan e, en son hayatına bile son vermeyi dahi düşünüyor yani. E, böyle bir şey.
Aman aman, Allah korusun Nevrez Bey.
Evet.
Allah korusun. Evet hocamız, buyurunuz.
şimdi tabii baş ağrısı otuz yıldır bir baş ağrısı sebebi bulunamıyor ve tedavi edilemiyor. İşte hastamız da ağrıdan muzdarip. Ama şu kadar kesin ki bu baş ağrısı e, ameliyatlık bir hastalık yok benim anladığım kadarıyla. Çünkü bizim ameliyatlık baş ağrıları bir bireyi otuz sene yaşatmaz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, bu hastamızda biraz önce dinlediğimiz baş ağrısı kronik müzminleşmiş baş ağrılar.
Hı hı. Hı.
Ama işte bunun sebebini bulabilmek için biraz önce incelediğimiz bir sürü birçok tetkik yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Ha bunları yaptık. E, bulamazsak bile e, bu hastalık tıbbi tedavilik bir baş ağrısıdır deriz. Genellikle e, ameliyatlık baş ağrıları bu hastamızda olduğu gibi uzun süreli bir baş ağrısı değildir yani.
Uzun süre bir baş ağrısı değildir.
Değildir. Bizim e, ikinci hastalık dediğimiz baş ağrılar bu grup değildir yani.
Değil.
Değildir.
Peki ne yapması gerekiyor? Nevrez Bey şu anda bizi izliyordur. E, hattımızdan aldık kendisini ama
Şöyledir yani bence e,
ne yapabilir? otuz yıldır bir şeyler yapıyorum ama bir türlü olmuyor dedi. Ne yapsın mesela?
tabii ya ben bir beyin omurilik sinir cerrahı arkadaşım bunu değerlendirmesi gerekir.
Heh.
E, nöroloji doktorunun değerlendirmesi gerekir.
Evet.
Ondan sonra bütün tetkikler yapıldıktan sonra e, bu ağrının nedenini veya tedavisini bu hastaya yardımcı olunabilir.
Evet, olunabilir diyoruz.
Evet.
Şimdi hocam beyin tümörlerinden biraz konuşalım.
Evet.
Çeşitleri nelerdir? Nasıl meydana gelir?
Evet. Beyin tümörleri de çok şey bir konu. E, geniş, büyük bir konu.
Geniş.
Saatlerce konuşmak gerekir. Beyin tümörlerini biraz önce işlediğimiz baş ağrıları gibi iki grupta inceliyoruz.
Hı hı.
Bir, İyi huylu olanlar var, bir de habis olanlar, kötü huylu olanlar var.
Hı.
Genellikle iyi huylu olanlar beyin zarlarından çıkıyor. Beyin zarlarından çıkan tümörler iyi huylu tümörler olarak biliyoruz.
Hı hı.
Veya e, hipofiz bezi dediğimiz e, endokrin bezlerinden çıkan tümörler, onlar iyi huylu.
Evet.
Bir de e, kötü huylu tümörler var. Bunlar beynin kendi kötü huylu tümörleri veya vücudun başka organının kötü huylu tümörlerinin beyine yayılanları var.
Hı hı. Hı.
Biz onlara tıp dilinde metastaz diyoruz.
Metastaz.
Evet.
Burada bir virgül koyalım hocam. Hemen Van'a gidiyoruz. Suat Yıldız hattımızda. Merhabalar Suat Bey. Evet, Suat Bey şu anda düştü. Kendisini alacağız tekrardan. Evet, buyurun hocam, metastaz dedik.
Metastazlar diyoruz. Vücudun başka bir organı, akciğer hastalığı var veya e, meme rahatsızlığı var.
Hı.
Bunlar beyne sirayet etmiş.
Hı hı.
Bunlara metastatik beyin tümörleri diyoruz.
Evet.
Yayılan tümörler. Üç grupta inceleyebiliriz. Birincil beyin tümörleri e, genellikle kırklı yaşlarda başlıyor görülmeye.
kırklı yaşlar.
kırklı yaşlarda beyin zarlarından çıkıyor. Bayanlarda biraz daha çok görülüyor. Bunun nedeni de hormonlara bağlı. Bayanlardaki hormonlardan biraz daha fazla o tümörü yapma özelliği var.
Hı.
Travma diyoruz. E, kafa travması, yaralanmalar veya radyasyon.
Hı.
E, tıp, tıpta uyguladığımız radyoterapi.
O da değil mi?
Tabii radyoterapi de iyi huylu bir tümörü kötü huylu tümör haline getirebiliyor.
Yapıyor. Hmm.
Veya hiç beyninde bir rahatsızlığı olmayan bir hastada beyin tümörü de oluşturabilir. Çok çok nadiren. Sporadik, çok nadiren yani. Ama radyasyon bir beyin tümörü nedenidir.
Evet.
Bu radyasyonu sadece hastanedeki kullanılan radyasyon olaraktan algılamamak lazım. Yani cihazlar, bu dışarıdaki her cihazda var radyasyon.
Telefon, bilgisayar, televizyon.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii her şeyde var yani radyasyon. Hormonlar. Nedir hormonlar? Tıpta kullandığımız ilaçlar bir hormon var. Biz hastaları tedavi etmek için hormonlar da veriyoruz.
Hı hı. Hı.
Veya gıdalardaki hormonlar.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Ben şimdi aklıma geldi bu televizyon kanalıyla etlerdeki hormonlu et.
Evet.
Siz daha önce umarım bunları işlemiş, böyle programlar yapmışsınızdır.
Yaptık. G D O'yu işledik.
Ben çok iyi biliyorum ki hayvanlardaki aldığımız etlerde bile hormon var.
Evet, evet. Konuşmuştuk.
Hatta e, yedi, tabii yediğimiz yoğurtta bile hormon var diye düşünüyorum.
Tavuk ve hindi etlerinde özellikle. Var. Evet.
Ha, ne kadardır? Miktarları çok değişkendir ama ben hormonların sadece sebzedeki, meyvedeki hormondan çok minör hormon değil, esas atmosferdeki hormonlar.
Hmm.
Mesela duydunuz Çernobil
Evet.
veya Japonya'daki nükleer santrallerin, evet nükleer santrallerin patlaması.
Hiroşima.
Bunlar ne yapıyor? Atmosfere radyasyon gönderiyor. Biz de bunları temiz oksijen diye inhale ediyoruz, alıyoruz yani.
Evet.
Nefes alıp veriyoruz. O yüzden çevresel nedenler var. Boyalar var. Mesela bazı sentetik boyalar kanserojen diyebiliriz.
Hı hı.
Azo boyası diye ders anlatırken söylüyoruz. Örneğin şu duvarda kullanılan boyalar bile kanserojen olduğu bilinenleri var.
Evet. Hı hı.
Topraktan, zeminden geçen nedenler var. Mesela ben coğrafik olarak da biliyorum, kendi e, memleketim Nevşehir'in bir e, ilçesinde akciğer hastalığı, akciğer kanseri çok görülüyor.
Hı hı. Hocam, <laughs> neden görülüyoruz soracağım. Hemen bir telefonumuz var. Çorum'a gidiyoruz. Musa Karayüz. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz efendim. Buyurunuz.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Şimdi hocama benim e, bir iki tane sorum olacak.
Dinliyoruz efendim. Buyurun.
Efendim, e, annem bundan dört yıl kadar önce beyin kanaması geçirdi.
Beyin kanseri.
Geçmiş olsun.
E, sağ ol. Beyin kanamasına bize burada yapılan tetkiklerle e, bizi Türk hastaneye e, gönderdiler. Hastaneye dediler ki bize, sizin dediler e, anneniz yaşlı olduğundan dolayı e, şeyi kaldıramaz. Bu beyin e, ameliyatını kaldıramaz dediler.
Ameliyat.
Bu ameliyatları dediler sizin paranıza bırakıyoruz. İster yaptırın ister yaptırmayın dediler. Biz de yaptırmadık, getirdik. Ya aradan dört yıl geçti. Şu anda e, çok rahatsız. Ben de sizi televizyona çok teşekkür ediyorum ayrıca size. Görünce hemen aradım. <clears throat> Bir haftadır e, sürekli kafam ağrıyor. Artı ayağa, ayağa kalktığı zaman mide bulantısı, baş dönmesi oluyor. E, acaba şeye de götürüyoruz hastaneye, hastaneye de bize söyledikleri işte e, uroloji uzmanlarının e, bizimle bir alakası yok diyorlar mesela, başka bir şeyden olabilir diyorlar. Sebebi bu olabilir mi?
Evet.
Evet.
Kaç yaşında anneniz?
altmış altı efendim.
Yüksek tansiyonu var mı hastamızın? Yüksek tansiyon.
Efendim?
Yüksek tansiyonu var mı?
Var efendim. Şeker, tansiyon.
Tabii. Peki, hatta kalın. Şimdi bu biraz önce işlediğimiz konu var ya, yüksek tansiyon kanaması bu.
Evet.
Evet. Yüksek tansiyon kanamalarını e, şöyle sınıflandırırız, üçe ayırırız. Hafif, orta ve ağır diye. Hafif ve orta kanamalar bu hastamızda olduğu gibi ameliyata gerek kalmadan tıbbi tedavilerle veya küçük müdahalelerle e, kanama boşaltılabilir.
Hı. Evet.
Ama büyük kanamalar mutlaka cerrahi müdahale gerektirir.
Evet.
Şimdi cerrahi müdahale de e, her hastada yapamıyoruz maalesef. Neden yapamıyoruz? Hastanın diğer organları müsaade etmiyor.
Evet.
Yani bu hastayı narkoz alması gerekiyor, narkozu kaldırması gerekiyor.
Hı.
Böyle bir kalp ve akciğer bu hastalarda olmuyor.
Olmuyor.
Yani beyin kanaması e, yapan yüksek tansiyon hastalığı akciğer damarlarını da bozmuş oluyor, kalp damarlarını da bozmuş oluyor, böbrek damarlarını da hastalandırmış oluyor.
Evet.
O yüzden narkoz doktorları zorla sıkıntıya giriyorlar.
Hı hı. Hocam peki Musa Bey'e soracağınız bir soru var mı?
Yok, teşekkür ediyorum. Yani bu hastalarda tekrar kanama olabilir.
Evet. Evet.
Bunun için de tansiyonunun mutlaka düzenlenmesi gerekiyor.
Musa Bey.
Efendim?
Musa Bey, e, sorunuzun yanıtını aldınız herhalde. Soracağınız başka bir şey var mıydı?
Hocam e, acaba hocama sordum şu, bu bulantı ve ayağa kalktığı zaman e, sürekli bulanıyor diyor, artı bir de başını gösteriyor, beynini sürekli.
Evet, bunun neden olduğunu soruyorsunuz değil mi?
He, acaba bu olabilir mi? Biz gösteriyoruz, biz çok muzdarip durumdayız.
Evet. Evet. Ee, peki Musa Bey, şimdi tekrardan e, konuşacağız. Teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun. Bizi dinleyiniz efendim.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. Evet hocam.
Şimdi şöyle de açıklayalım da, beyin kanaması beyinde bir takım yerleri tahrip ediyor.
Evet.
Burada bir takım Musa Bey'in annesinde kanamadan dolayı hasarlı bir bölge var.
Evet.
Oralar hiçbir zaman e, normal hale gelmeyecek. Mutlaka bazı sekeller kalacak hastada.
Hı hı. Evet.
Burada tekrar kanama olmaması için, böyle bir hastanın tekrar beyin, ikinci bir beyin kanaması olmaması için mutlaka bu e, beyin kanamasını yapan hipertansiyonun kontrolü gerekiyor.
Hı hı.
Tedavisi gerekiyor.
Gerekiyor. Budur. Şimdi hocam beyin tümörüyle ilgili e, nasıl oluşur dedik. Belirtileri şiddetli baş ağrısı mıdır?
Evet. Biraz önce dediğimiz gibi baş ağrısı bir beyin tümörü şikayetidir. Bu baş ağrısı özelliklidir.
Hı. Birinci olarak bu mu gelir?
Baş ağrısı beyin tümörlerinde çok spesifiktir yani karakteristik, biliriz baş ağrısını.
Ha.
Ee, akşama kadar bizim polikliniklere gelen baş ağrısının içinde beyin tümörlerinin ağrısı çok farklı bir ağrıdır. Bunu nasıl farklı olduğunu anlıyoruz. Ee, özellikle sabahları oluyor. Hastayı hekime götürme ihtiyacı duyuyor ve bir bulantı ve kusmayla devam ediyor.
Gidiyor. Diyoruz, virgül koyuyoruz oraya. Hasan Dikili Taş Kayseri'den merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
Hoş geldiniz Hasan Bey. Hemen alalım sorunuzu.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben hocama bir soru soracaktım.
Buyurunuz efendim.
Ee, ben kalp hastasıyım.
Geçmiş olsun.
Ee, Diltizemle e, kolesterol kullanıyorum.
Şimdi ise kafamın arka tarafından beynime bir ağrı gidiyor. Ayağa kalktığım zaman, ayağa kalktığım zaman görme bozukluğu yaşıyorum. Hareket ettiğim zaman sürekli ses artıyor. Sürekli ses artıyor hareket ettiğim zaman. Eğildiğim zaman artıyor. Doğrulduğum zaman artıyor. Kalbim kulağımda çalışır gibi atıyor.
Evet.
Çalışıyor. Ses halinde, böyle bir teneke ses halinde. Kulakçıya gidiyorum, problem benden değil diyor. Tekrar kalpçiye gidiyorum. Kalpçi diyor ki kalbimden dolayı olmuyor diyor. Bir sene önce kafamın tomografi çekiliyorum. Beynimde senin bir şey yok diyorlar. Ama ben şu anda yürüyemiyorum, görme bozukluğu yaşıyorum. Sırt üstü yattığım zaman, on beş yirmi dakika yattığımda hareket etmediğim zaman görme bozukluğum geçiyor.
Geç.
Ama ağrım geçmiyor.
Evet. Ne?
Teşekkür ederim o zaman.
Ee, biz teşekkür ediyoruz. Sorunuz var mı hocam, yoksa alacağız hatta.
Kaç yaşındasınız?
kırk altı yaşındayım ben.
kırk altı. Başka sorunuz var mı hocam?
Evet.
Peki yok şimdilik yani.
Teşekkür ediyoruz Hasan Bey. Bizi izlemeye devam ediniz. Hemen cevaplıyor hocamız. Sağ olunuz. Geçmiş olsun.
Tamam, teşekkür ederim hocam.
İyi günler efendim.
Ben de Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde uzun süre görev yaptım. Şimdi Hasan Bey şöyle e, baş ağrısı ve oraya gidiyorum, buraya gidiyorum ve kesinlikle hiç kimse bizde ait değil diyor.
Değil. Kim sahiplenecek bunu?
Ben de, ben de diyorum ki bu ne bu hastadaki yani? Demek ki tıp adını koyamıyor.
Ha.
Bunu tıp bilmiyor.
Ha.
Şimdi niye bilmiyor? İşte biraz önce ne dedim ben? Depremi bilemediğimiz gibi beyin kanamasının ne zaman olacağını da biz bilemiyoruz.
Hı hı.
Hiçbir cihaz da bilemiyor.
Evet.
Ha, çok küçük beyinde bir atar damarda bir baloncuk oluyor veya hastamızın söylediği gibi gözlerinde, göz damarlarında bir ufak bir rahatsızlık oluyor. Bunlar ta ki görme kaybı yapana kadar hasta bir şey vermiyor.
Evet. Evet.
Ama göz toplar damarı tıkandığı diyelim veya göz atar damarında bir rahatsızlık var veya gözün başka hastalıkları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar illa çok ağır şikayetler çıkana kadar biz doktorlar, bizim bütün hastanedeki bölüm o bize ait değil, bu bize ait değil diyor ama da hastada hasta şikayetler var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Demek ki burada şu sonuca varıyoruz.
Hı hı.
Bizim tıbbın daha çok araştırması gereken, çok buluş yapması gerekiyor. Kanaatime göre, şimdi doktorun biri diltizem vermiş, koraspin vermiş.
Hı hı.
Neden vermiş bunu? Ben hep söylerim. Neden verdiler bu kan cıvıtıcı, kan sulandırıcı koraspini? Bir şey için veriliyor. Bir damar hastalığı var ki kandaki e, damarı sulandırsın diye veriliyor.
Hı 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 hı.
Veya diltizem, kalpteki çarpıntı için mi, nefes darlığı için, bir şey için vermişler ama.
Evet. Evet.
Şimdi bu ilaçlara, ilaçlar Bildiğim kadarıyla diltiazem baş ağrısı yapar mı? Yapanları var, yapmayanları da var.
Evet. Hocam hemen toparlarsak şeyi, telefonumuz var çünkü.
Ama sonuçta bu hastanın takip edilmesi gerekir.
Takip edilmesi gerekiyor. Doktoruna devamlı olarak gitmesi gerekiyor aslında.
Tabii mutlaka araştırmak gerekiyor.
Gerekiyor. Ee, bir izleyicimiz İstanbul'dan, merhabalar.
Merhaba Esra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olunuz. Buyurunuz.
Ee, baş ağrısıyla ilgili birkaç sıkıntım var benim. Ee, çok şiddetli, geceleri özellikle çok şiddetli baş ağrılarıyla hiç uyuyamıyorum. Dün gece sabaha kadar hiç uyuyamadım, inledim. Yani çok şiddetli boyundan ve başıma doğru ağrı var. Hani bununla ilgili ne yapmam gerekiyor? M R çektirdim, bir problem çıkmadı.
Doğru. Doğru.
Evet.
Boyun fıtığı başlangıcı denildi bana ama e, fizik tedavi verildi.
O da yapmaz.
Bununla ilgili de bir şey yapmadık.
Hı.
O da bir şey.
Sürekli sık sık baş ağrıları yaşıyorum.
Kaç yaşındasınız?
yirmi üç.
Evet, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun, sorunun cevabını hocamız veriyor.
Bu,
Geçmiş olsun size.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.
bu biraz önce konuşmamıza girerken iki grup baş ağrısı dedik.
Buyurun hocam.
Bir birincil baş ağrısı, bir de ikinci. Bu birincil baş ağrısı.
Hı hı.
Önce geceleri uyuyamıyorum, işte çok şiddetli baş ağrısı var. M R çektim, bir şey yok. Boyunda boyun düzleşmesi var. Bunlar baş ağrısı nedeni değil.
Hı.
Bu hastanın işte biraz önce anlattığım birincil baş ağrısı dediğimiz migren mi, küme mi, gerilim mi, e, anksiyete mi, depresyon mu?
Hı.
Bunların iyi araştırılması gerekir. Nöroloji e, baş ağrısı polikliniğinde tetkik edilmesi gereken bir hasta. Cerrahi bir pratik değil bu hastamız. Yani ameliyatlık bir şey yok bu hastada.
Evet.
Bunun e, başvuracağı poliklinik nöroloji poliklinikleri.
Nörolojiye gidecek.
Evet.
E, bu şekilde tedavi olacak. Şimdi hocam son beş dakikamıza girdik. Şunu söyleyeyim ilk önce. Beyin tümöründeki e, tedavi yöntemi nasıldır?
Şimdi her beyin tümörünü kendine göre değerlendirmek lazım. Bir, tedavi tıbbi tedavi mi?
Hı.
Ameliyat tedavisi mi? Yoksa takip mi edeceğiz? Veya hemen mi ameliyat alacağız? Ee, beraberinde kemoterapi, radyoterapi verecek miyiz? Bunlar için öncelikle beyin tümörünün adını konması gerekiyor.
Hı.
Nasıl bir tümör?
Evet.
Bunun için biyopsi alıyoruz veya beyin tümörünün kendisini çıkarıyoruz, tahlile gönderiyoruz.
Hı hı.
Ee, parça alıyoruz veya hepsini alıyoruz. Daha sonra da e, tümör habisse ona göre ameliyatla kalmıyor. Ameliyattan sonra ışın tedavisi ve Kanser tedavisi uyguluyoruz.
Hı. Kanser tedavisi uygulanıyor. Peki hocam, beyin tümörü ameliyatı oldu bir kişi diyelim ki. Ee, öncelikle ameliyatlar riskli mi? Onu sorayım.
E tabii yani e, bir beyin ameliyatı mutlaka hayati riskleri vardır, risklidir.
Hayati yönler şey taşıyor mu?
Yani ama bu riskler oran, orantısal olarak konuşmak lazım. Yüzde ikidir, yüzde üçtür, yüzde beştir bu risk dediğimiz sizin.
Ha.
Şimdi E beş karayolunda ne kadar risk varsa elbette bir ameliyatta da mutlaka her ameliyatta vardır.
Hı. Her ameliyatta var.
Vardır.
En küçük ameliyatta bile var. Peki beyin tümörlerinde felç riski olma ihtimali var mı?
Var tabii. Var tabii. Ameliyat öncesi bize hastalar felç de gelir. Bazen gecikmiş hastalar yürüyemiyor, felç de gelir veya ameliyat kritik bölgelerde ise hasta ameliyattan sonra da felç olabilir.
Felç olabilir. Bu tamamen gidişata bağlı diyoruz. Peki beyin tümörü tekrarlayan bir şey mi?
Tekrarlayabilir. Mutlaka habis tümörler tekrarlayacak. Bir müddet sonra ikinci, üçüncü ameliyat gerekebilir.
Evet.
Ee, kanser ilaçları ikinci, üçüncü kez uygulanabilir.
Evet. Peki hocam biraz beyincik sarkmasından bahsedelim. Nedir?
Bakın bu çok şey bir konu. Ben önemsiyorum. Ee, inanın eğitim konularında bu çok az bilinen bir konu.
Evet, çok az bilinen.
Polikliniklerde de bunlar biraz önce işte hastalar anlattı, ben doktorlara gittim, otuz senedir bir şey bulunamıyor diye böyle hastalar oluyor.
Evet.
Maalesef beyincik sarkması e, doğuştan bir hastalık.
Doğuştan ha.
Doğuştan bir anomali. E, nasıl bir anomali? İşte kulak kepçesi anomalisi gibi veya burun damak anomalileri gibi.
Hı hı.
Bu da bir beyincikteki e, ana kemik yapılarının bir sıkışıklığı. Yani beyincik aşağıya doğru inmiş.
Hı hı hı. Hı hı.
Böyle Türkçeleştirmeye çalışıyoruz. Olay bin sekiz yüzlü yıllardan beri biliniyor aslında.
Hı.
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda birazcık daha yaygın tanınmaya başladı. Ülkemizde de bunun son yıllarda görülüm oranı arttı.
Evet.
Neden arttı? Şundan dolayı arttı. Biraz önce hastalar diyor ya, biz doktora gittik, M R çektirdik, bir şey çıkmadı.
Hı hı.
M R veya böyle bir, bir fotoğraf makinesi çok kolay sizin beyinciğin nerede olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Bu cihazların yaygınlaşması, hastanelerin gelişmesi, artmasından dolayı Türkiye'nin sosyoekonomik nedenlerine bağlı olaraktan bunun teşhisi kolaylaştı Türkiye'de.
Evet.
bin dokuz yüz seksenli yıllar ben çok iyi biliyorum.
Evet.
Çok zordu, çok nadirdi bu. Bu beyincik sarkması.
Hı hı.
Neden teşhis konulmuyordu?
Evet.
Cihaz yoktu Türkiye'de. Hastanelerde makineler yoktu.
Şimdi biliniyor en azından.
Şimdi hastaneye geldiği zaman X bölümüne gitti bir doktor. Bir beyin filmi çektir bakalım dediği zaman orada bu kolaylıkla teşhis konuluyor.
Teşhis konuluyor.
Çok kolay.
Hocam şimdi son bir dakikamızın içine girdik. Çok hızlı gidiyoruz ama belirtilerini hemen şöyle bir sayalım, en azından bilsin izleyicilerimiz. Bir de nasıl tedavi edilir onu hemen söyleyelim ve kapatalım programımızı.
Peki bir dakikada toparlayalım.
Bu da bir baş ağrısı nedeni.
Heh.
Baş ağrısı kollarda ağrılar, uyuşukluklar yapıyor.
Evet.
Özellikle hasta hapşırmamaya, ıkınmamaya çalışıyor baş ağrısından dolayı.
Zonklama oluyor.
Zonklama tarzında baş ağrısı oluyor. Ee, yutma güçlüğü oluyor, ses kısıklığı oluyor, dengesizlik oluyor.
Hmm.
Biz böyle şikayeti, işte kulağım çınlıyor, vertigo, başım dönüyor diye böyle hastaları araştırırken bunun beyincik sarkması olduğunu anlıyoruz.
Ha. Peki nasıl bir tedavi uygulanıyor hemen söyleyelim.
Tedavisi maalesef bunun tıbbi tedavisi yok.
Yok.
Yok, hiçbir iğnesi ilacı yok bana göre.
Ne olacak bu hastalar?
Bunun tek, tek tedavisi var, ameliyat.
He.
Yani o sarkmış olan beyinciği rahatlatmak gerekiyor.
Ha. Ve bu da mesela otuzlu kırklı yaşlarda bile ortaya çıkabilen bir şey mi?
Evet, şikayet ortaya çık başlıyor. otuzlu yaşlarda şikayet vermeye başlıyor.
Hı hı.
Bazen genç yaşlarda da görüyoruz. Daha gençleri de görüyor. Ama genellikle insan gelişimiyle ilgili otuz yaşlarda dengesizlik, ince hareketlerde bozulma, bu şikayetler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ses kısıklığı, yutma güçlüğü,
Hı hı.
baş dönmesi, kulak çınlaması gibi minör subjektif şikayetler.
Bunlar devamlı seyrediyor.
Ama bir de objektif şikayetleri olan var. Mesela omurilik sinir içinde kistler oluyor bunların, yüzde altmışında oluyor. Onlar kollarını kullanamadığını, yazı yazamadığını, o yüzden doktora geliyor.
Hı hı. Evet.
Elimde yazı yazamıyorum, kalem düşüyor falan diye bir takım şey.
Evet.
Tedavi, teşhisi çok kolay.
Teşhisi kolay, tedavisi de ameliyat.
Son derece kolay. Tedavisi, tek tedavisi var. Bunun beyincik sarkmasının e, gerçek bir beyincik sarkması mı değil mi? Bunu çok iyi adını koymak lazım.
Heh. O zaman iyi bir hekime gidip e, kontrolleri yaptırıp ve buna göre de tedaviyi üstlenmek gerekiyor diyoruz ve teşekkür ediyoruz hocam.
Gerekiyor diyoruz.
<laughs> Bu kadar sığdırabildik.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Toparlayabildik, evet.
Evet, sağ olunuz, ayağınıza ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Biz hocamızı uğurlayacağız, reklama gideceğiz değerli izleyiciler.
Sağ olun.
Sonrasında tekrar buradayım.
Hobibahçe nokta com'un sunduğu ikiden dörde.